Demokrasinin vazgeçilmez kurumları, siyasi partiler millete nasıl hizmet edeceklerini, milleti nasıl refaha, felaha kavuşturacaklarını anlatırlar. Ne yazık ki siyasi partiler, siyasi liderler işi başkalaştırmakta, kendilerini modern tahakküm sahibi yapmaktan geri durmamaktalar. Meclisin kürsüsünde, mecliste grup toplantılarında mermilerin işi yoktur. Şiddet asla ve asla kabul edilemez. Aynı şekilde bir ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanının çıkıp sokak ağzıyla efelik taslaması, ayar vermesi asla ve asla kabul edilemez. Bu Türkiye'nin yarınlarının şu veya bu şekilde karartılmasıdır. Sen Cumhurbaşkanı olabilirsin, gücü elinde tutabilirsin ama seni bağlayan hukuk vardır, anayasa vardır, adalet anlayışı vardır. Yok, bu memleket benim, benim devletim, benim milletim, benim memurum, benim polisim, benim askerim. Hiçbir asker senin askerin değil. Türk milletinin askeridir. Memur da Türk milletinin memurudur. Devlet de Türk milletinin devletidir. Kişilerin devleti değildir. Sayın Cumhurbaşkanı, benim adım Tayyip, soyadım Erdoğan, ben bilmem ne yaparım demesi yanlıştır, çirkindir. Asla ve asla kabul edemeyiz. Ben ve bizler, Milli Yol Partililer, Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşları böyle içi boş veya içi dolu kabadayılıkları kabul edemeyiz. Bize sökmez. Kimseye de söktürmeyiz. Dövülenin de, dövülen mazlumsa biliyorsunuz bizim bir genel tavrımız var. Kimliğine de bakmayız. Zalimin de mazlumun da kimliğine bakmaksızın hareket ederiz. Dün yaptığımız gibi bugün de yaparız. Yarın da aynı tavrı sergileriz. Bir daha tekrar ediyorum. Siyaset adına gücü elinde tutanların kabadayılık taslamaları, ayar verme çalışmaları veya alışkanlıkları ne kadar kötüyse meclisin içerisinde grup toplantılarında mermilerin saçılması da o kadar yanlıştır. Kendinizi başka türlü ifade edin. Bunlar yanlış şeyler. Millet, ben nasıl doyacağım ya? Çocuklarım nasıl iş sahibi olacak? Yarından endişe duymadan nasıl yaşayacağım? Başıma bir bela geldiğinde, musibet geldiğinde adaleti nasıl arayacağım? Bunlarla ilgili çözüm bekliyor. Çözüm. 130 yıldır ezberiniz var, 130 yıldır yaptıklarınız var ve hiçbirisi de şu anda bizi mutlu etmemektedir. Hiçbir problem çözülmemektedir bu ülkede. Tekrar ediyoruz. Problemleri tekrar ediyoruz. Problemleri, dertleri, açmazları sırtımıza alıp yürüyoruz. Bunlarla yüzleşmek, nasıl çözülür bulmak hiçbirinin aklına gelmiyor. Ne yazık ki. Üzülerek ifade ediyorum. 14 Mayıs'ta milletin huzuruna gidip biz nasıl bir Türkiye inşa edeceğiz? İnsanlarımızı nasıl mutlu edeceğiz? İnsanlarımız gözünü, çocuklarımız, gençlerimiz bilhassa gözünü dışarı dikmeden kendi vatanlarını ve kendi ülkelerinde nasıl mutlu olurlar sorusunun cevabını vermek yerine başka başka işlerle uğraşıyoruz. Bir cumhurbaşkanı adayı bilmeden kendi ifadesiyle seccadenin üzerine basmış. O seccadenin üzerine basmış, sen içini boşaltmışsın. Yani söz söyleme hakkı sende yok. Kaldı ki adam çıkmış samimiyetle demiş ki ben bir samimi Müslümanım, samimi Müslümanlara sığınıyorum, yanlış yaptım. Bundan öte söz olur mu? Yanlış yaptım demiş. Aman oradan bir yol buldular siyaseten. Buradan nasıl oy devşirebiliriz? Milleti nasıl değiştirebiliriz? Kendimize daha çok oyu nasıl toplarız? Bundan bir şey olmaz.
Bir dönem oy toplarsın. Millet kazanmaz. Kazançlı çıkan millet değil. Sen ve senin etrafındaki bir insanlar bir dönem daha iktidar olabilirler. Başka ülke açısından, millet açısından, insanlık açısından top vatan için bir şey var mı? Yok. Yok. Hiç kimse, hiçbir siyasi ve siyasetçi din yarışına girmemelidir. Ben daha iyi Müslümanım, ben daha iyi Allah'a yakınım, Allah beni daha örnek seçmiştir, İşte ayrıcalıkla beni dünyaya göndermiştir iddiasında bulunamaz. Bunlar karanlık çağın yaklaşımlarıdır. İslam'ın yaklaşımı değildir. Allah'ın en iyi kulunun kim olacağını Yüce Allah bilir. Hiç kimsenin elinde kantar, terazi yoktur. Saçma sapan bunlar. Kimse bu siyasilerin oyunlarına gelmesin. Millet gelmesin. Yıllar yılı bunlar yapılıyor. Sonuç yok. Milletin burada bir menfaati yok. Bu sebeple seccade üzerinden yürütülen bu tür propagandaları veya ifadeleri veya benzeri şeyleri Türkiye'nin yararına bulmuyoruz. Millet bütün siyasi partilerden, iktidarın muhalefetiyle bu ülkeyi nasıl kalkındıracağını, yerle bir olmuş adaleti nasıl tesis edeceğini, işi ehline verip vermeyeceğinizi, sadakat sisteminin yok olup olmayacağını, yarına umutla bakıp bakmayacağının cevabını arıyor. Sen tutmuşsun ona tiyatro oynuyorsunuz. Tiyatro. Tiyatro ya tiyatro. Bu tiyatroya son vermek zorundayız. Onun için Milli Yol çıkarken dedi ki bu sistem değişirse her şey değişir. Bir şey değişir, her şey değişir dedi. İşte bu bir şey, bu efendilerin kurduğu düzen. Bu efendilerin var ya, kurduğu düzen değişecek. Değişmezse ne olur? Rabbim şahit olsun ki dün neyse yarın da o olur. Oğlum döner aynı binayı defaatle okur. Ahval değişmez. 14 Mayıs'ta sandığa gidiyor. 14 Mayıs'ta ne yazık ki üzerek ifade edeyim. Şu anda milletin dertlerine, problemlerine, açmazlarına, umutlarına melhem olacak, ilaç olacak, çare olacak bir yaklaşım yoktur. Günübirlik olaylarla, günübirlik hadiselerle milletin ve kamuoyunun meşgul edilmesinden başka bir işe bakmıyorlar. Halbuki kangrene dönüşmüş, ya gerçekten çözülmesi mümkün olan problemlerimiz, dertlerimiz var. Nasıl kalkınacağız kardeşim? Nasıl kalkınacağız? Çocuklarımız nasıl iş bulacaklar? Bilgisayar, elektronik mühendisi olan çocuklarımız veya ziraat mühendislerimiz nasıl istihdam edilecekler? Geleceğinden nasıl emin olacaklar? Yüz ölçümü, ekilir alanları birçok ülkeden fazla olan Türkiye'de nasıl verimlilik artmaz? Nasıl hala nohudu, buğdayı Ukrayna'dan, mercimeği Kanada'dan alırız sorusunun cevabı olmalıdır. Bunlar yok. Ne var? Efendiler her şeyi bilir. Efendiler düzeni kurmuşlar. Bizi de gizli köleler yapmışlar. Efendiler ve kölelerin gizli bir oyunu var Türkiye'de. Bu oyun bozulmadığı müddetçe Rabbim her şeyi bilendir. Sonuç değişmez. Hiçbir şey değişmez. Bu sebeple değerli kardeşlerim, siyasi partilerden milli yol gibi bir civata bir fabrika, bir celsede adalet olmazsa olmaz, sadakat yerine liyakat, borç ekonomisi yerine Üretim ekonomisi keyfiyet yerine adalet sisteminin nasıl geleceğini millete anlatmak üzere kendimizi donatmışsak bütün partilerden de bunu bekliyoruz. Boş boş konuşmayın. Milleti de kendi orta oyununuza seyirci yapmayın. Çıkın neyi nasıl çözeceğinizi, bu vatan toprağını, Türk milletini onurlu ve şerefli nasıl yaşatacağınızı, borçlanmadan nasıl yaşayacağımızı, doğan her çocuğun borçlanmadan hayatına nasıl devam edeceğiyle ilgili düşüncelerinizi söyleyin. Var mı? Yok. Siz belki çok insan tanımayabilir sizi. Yeni çıktığınızı, yeni yola çıktığınızı, yeni siyaset yaptığınızı ifade edebilirler. Bizim kökümüz bin yıllara dayanıyor. Binli yıllara dayanıyor. Bizim kökümüz insanlığın varoluşuna dayanıyor. Biz siyaseti insanlar, renkleri ne olursa olsun, dilleri ne olursa olsun, bu toprakları vatan edinmişler mi? Bu devletin tekliği etrafında bütünleşmişler mi? Siyaseti hizmet aracı kılmışlar mı? Öyleyse insan onurlu, izzetli yaşasın diye devlet vardır. İnsan onurlu, izzetli ve yarın endişe duymadan yaşasın diye siyaset yapılır. Bu anlayışın sahibi milli yoldur. Biz buna inanıyoruz. Bunun için buradayız. Bunun için siyaset yapıyoruz. Bunun için milli yolun kurduk. Bu sebeple kurduk. Her dönem, hemen hemen her dönem süresiz siyaset hastalığının doğurduğu bir zengin sınıfı oluşmuştur. Her dönem ya. Özal'ın zengini vardı. Demirel'in zengini vardı. Hatta uzun süreli olmadığı için Ecevit'in bile bir kısım zenginleri oldu. Şimdi Tayyip Bey'in zenginleri var. Ya biz buna mahkum muyuz ya? Ya böyle bir kader bizim kaderimiz olur mu? İtirazımız var, isyanımız var. Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz. Yeter. İnşallah 14 Mayıs'ta milletle buluşacağız. Ben görüyorum sesimizin ulaştığı yerlerde insanlar farklı düşünüyor, farklı bakıyor bize. Eğer tanımazlarsa zaten tanımadığı bir kişi hakkında, bir parti hakkında, bir hareket hakkında kimse fikir sahibi olamaz, davranış sahibi de olamaz. Tanıyacak ki bir karar sahibi olacak. Tanımadan karar sahibi olamaz. Bu sebeple Milli Yol Partisi'nin mutlak anlamda siyaseti süreli hale getirdiğini, 4+4'ün anayasadan mutlak olmazsa olmazı olduğunu, iki, mutlak hizmet aracı, Farabi'nin ifadesiyle erdemli bir siyaset anlayışının Türkiye'de hakim olması. Yani siyaset sınıfı var şu an Türkiye'de. Bildiğiniz siyaset sınıfı. Ayrıcalıklı bir siyaset sınıfı var. Efendiler. Efendiler ya. Halbuki böyle olmamalı. Gelişmiş toplumlarda süresini bitiren evine gidiyor. Herhangi bir sınıf falan oluşturmuyor. Herhangi bir kast sistemi de yok. Türkiye'de gizli kast sistemi var. Kast sisteminin oluşturduğu bu düzende yaşamak zorunda değiliz. Bunu da bu zinciri de kıracağız. Kıramazsak hiçbir şey olmaz. Bir şey değişecek, her şey değişecek. O bir şey efendilerin düzeni, efendilerin sistemidir. Bunu değiştireceğiz Allah'ın izniyle. Değiştiremezsek sonuçlar değişmez.